Konumum gereği biliyorsunuz bir mevkideyiz ve burada durmam. Ee, çünkü bütün partilerin birleştirdiği bir noktadayız. Bunu ben aslında seçimden önce yapacaktım. Ee, arkadaşlara da söyledim. Seçim esnasında bir çalışmaya girdiğimiz için bir zamanımız olmadı bizim. Ve e, yönetimdeki arkadaşlara da bu net bir şekilde kazanırım kazanamam hiç fark etmez. Bir siyasi partinin e, bir meclis grubuna dahil oldum. O yüzden dolayı burada dernekte e, benim durmam etik olmaz diye yönetimdeki arkadaşlarımızla konuştuk. Ve nitekim bugün yarın, bugün yarın derken bugüne e, karar aldık hep birlikte. Şimdi öncelikle ben şunu sormak istiyorum. Aday olmadığı için e, kendi aramızda devir teslim töreni, töreni gibi yapalım dedik. Eğer aday varsa şimdiden e, yani belki yani burada karar alırız. İleri bir tarihe de erteleyebiliriz. Aday da yoksa e, devir teslim törenini yapalım mı? E, şimdi biraz biraz sonra da bugüne kadar ne yaptık, ne ettik onları da konuşacağız hep birlikte. Sanırsam bir Cihan, Cihan nerede?
Buradayım başkanım.
Sanırsam Cihan'ın Cihan'ın dışında başka birisi yok. Doğru mudur arkadaşlar?
Var, varsa söylesin.
Hayır, varsa söylesin. Mehmet sen mi varsın? Yani olabilir arkadaşlar. Bunu ileri tarihe de atabiliriz. Hani bugün yapmak da zorunda değiliz. Eğer aday arkadaş varsa ileri bir tarihe atarız. Attıktan sonra da seçime girer gibi çalışmamızı yaparız. Seçime götürürüz. Ondan sonra kim kazanırsa başkanımızın arkasında dururuz hep birlikte.
Ben, ben bir şey diyemem. Şu birlik beraberlik bozulmasın. Kim aday olursa olsun.
Fark etmez. Ama bu birlik beraberlik. Daha önce şeyini çektik bunun. Ben sevindim yani. Bak, bak tek aday olmasına rağmen bu kadar kalabalık gelmesi hoşuma gitti. Bunu sürdürelim. İşte önemli olan bu.
Doğrusu o. Doğrusunu yaptın dediğin gibi.
Yani biz biz dernek için mi yapıyoruz avcılığı? Avda gidelim orada Karaçaydanlık'ta çay demleyelim, içelim hep beraber. Onu sağlayalım yani.
Avcılığın siyaseti olmaz.
Aynen aynen. Sembol olsun yani başkan sembol olsun yani başkan ön plana çıkmasın. Dağdaki muhabbet ön plana çıksın yani demek istedim. İçelim. Ben de bir çaydanlık var, bu, bu kadar adama yeter. Üç dem içelim. İçelim. Yeter ki birlik olalım.
Arkadaşlar iki bin on altıda iki bin on altıdan bu yana mevcut derneğin yönetim kurulu başkanı olarak öncelikle benimle birlikte bugüne kadar yönetimde bulunan eskisi ve yenisi olmak üzere buradaki arkadaşlar, olmayan arkadaşlarımız da var. Hepsine teşekkür ederim. Ee, destekleyen desteklemeyen üyelerimizin de hepsine teşekkür ederim. Ee, iki bin on altıda biliyorsunuz Perşembe Pazarı'nın içinde e, derneğimiz oradaydı. Ee, sonrasında biz bu derneğe, derneğin bir kuruş parası geçmeden şu anda mevcut olduğumuz konumu yaptık. Buranın daha öncesini, halini bilen arkadaşlar mutlaka vardır. Ee, eğer bilmeyen arkadaşlar da varsa benim geçmiş sosyal medya hesabımda buranın nasıl bir yer olduğu e, fotoğraflı bir şekilde var. Burada duvarın, yani şu görüntü icabıyla gözünüzle gördüğünüz ve en önemlisi de göremediğiniz duvarın içindeki kablolara varıncaya kadar burayı dernek yönetimi olarak, sizler olarak hep birlikte burayı yaptık. Ve derneğin bir kuruş parası dahi buraya yansımadı. Şimdi elimizde çok sayıda malzememiz var. En basit örnek şu gördüğünüz masalardan yedekli bir şekilde e, yanılmıyorsam sekiz tane masamız var. Bütün yarışmalarla alakalı hiçbir dernekte olmayan ve Antalya'ya destek olduğumuz dernekler dahi var. Bütün atış e, sehpaları, bütün e, işte e, görseldeki o yarışma esnasındaki sizin atış yaptığınız bütün malzemelerimiz yedekli bir şekilde var. Tavşan yirmi ise altmış tane var elimizde. E, pet şişe masası toplamda beş taneydi. beş ile birlikte yedek on, on tane var elimizde. Trap makinemiz iki idi. Trap makinesi sayımız üç şu anda.
Şu anda gördüğünüz bütün malzemeleri hiçbir zaman bu dernekten bir kuruş para harcanmayaraktan, harcanmayaraktan yapıldı arkadaşlar. Ve geçmiş dönem, dönemlerde zaten bizim gelirimizi, giderimizi denetimden ziyade bizim e, dernekler büromuz var. Dernekler bürosuna bağlı olduğumuz için e, hepsini onlar da yapıyor, biz de yapıyoruz. Şimdi ben size en önemli noktayı söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi geçen dönem, geçen sene tepki gösteren oldu. Burada bir tane personelimiz çalışıyor ve buradaki e, personelin gideri net bir şekilde belli. Sigortası ve aylığı. Bunu yıl bazında satılan pulla birlikte aidata ve puldan gelen paraya çıkartırsanız ekside olduğumuz her zaman eksiyle geldik, eksiyle daha devam ediyoruz. Daha dün akşam Cihan'la birlikte biz hesabını yaptık. Cihan'a dedim ki, Cihan burası elemansız olmaz, personelsiz olmaz. iki yüz elli T L'ye çekeceğiz dediler. Tamam çekin, karar sizin, sonrasında biz ne kötü bırakacağız. Ama şunu net bir şekilde söyledim ben. Biz gitsek dahi bu derneğin maddi manevi her türlü arkasındayım dedim ben Cihan'a.
Olması gereken başkanım.
Beyler şu bir gerçek. iki yüz elli T L'den. Bakın geliyorsunuz burada personel olmuyor. Cihan dükkanını kapatıyor. Seneye aynı sorunları yine yaşayacaksınız. Burası arkadaşlar personelsiz olmaz. Ümit gibi bir arkadaşı bulacağız buraya. iki yüz elli T L'le bugünün şartlarında kaç para eksimiz vardı Cihan dün hesabımızda? Yani yedi yüz otuz puldan çarptığımız zaman arkadaşlar iki yüz elli T L aidatla personel çalıştırmış olsaydık eğer yüz seksen bin lira bizim açığımız var. Dernek olarak yüz seksen bin lira açığımız var. Personel çalıştırsaydık eğer iki yüz elli T L'den aidatını. Ve bu dernek arkadaşlar dükkan kirası ödemiyor. Biz burayı yaptık, Allah'tan yapmışız. Biz burayı yaptık, işletmeyi verdik. Aşağı yukarı on sekiz bin lira aylık su gideri var, elektrik gideri var, dükkan kirası var. Hatta şu anda açtı bile, değil mi? on dört bin lira mı şey dükkan kirası?
Dükkan kirası on üç başkanım.
on üç.
Elektrik su beş, altı, ikisi toplam on sekiz, on dokuz.
Yani on sekiz on dokuz bin lira net bu dükkanın aylık gideri var arkadaşlar. Allah'tan biz dernek olarak bunu ödemiyoruz. Allah'tan bu şekilde bir yer yapmışız ki derneğe kazandırmışız. De, şu anda dernek kira ödemiyor arkadaşlar. Sadece burada derneğin ödediği bir tane personel, internet ve kırtasiye masraf. Bu derneğin başka da bir kuruş masrafı yok. Ve şu anda bizim bu derneğin bir kuruş da borcu yok arkadaşlar. Tek bir kuruş borcu yok. Geçmiş dönemlerde bu dernek hep ekside gitti. Hep eksiğini tamamlayan şahıs da benim. Bana Şimdi bazı arkadaşlar şunu yapıyor. Ya şu kadar pul satıldı, şu kadar para. Arkadaşlar göründüğü gibi değil. Alın işte Cihan ve yeni yönetim olarak arkadaşlar bunu hepsi görecek. Arkadaşlar göründüğü gibi değil burası. Yani bunun elemanını katsanız, dükkanını katsanız, kirasını katsanız, elektriğini, suyunu katsanız bugün bu dernek aidat başı bin lira para alması lazım şu şartlar altında. Değilse çıkma şansı yok arkadaşlar. Bu derneğin de yaşama şansı yok. Şimdi Cihangir personel almayacağız, biz yapacağız. Ben de destek olurum dün, dün akşam. Seneye pul zamanında boş vaktim olduğu zaman zaten ben buradayım. Ben de destek olurum dedim. Ümit de, Ümit de destek olur dedim. Recep de destek olur dedim. Cihan'a da e, sen de destek olursun dedim. Ama bir yere kadar arkadaşlar burada altı ay mecbur bir tane personel çalışması lazım. Şimdi sadece avcının pul işlemi yok arkadaşlar. Puldan ziyade ruhsat işleminiz var.
İşlemlerinde de çok gerek.
Şimdi ruhsat işleminde oturuyor Ümit, fotoğrafını çekiyor, oraya kaydediyor, buraya kaydediyor, sizi izninizi, randevunuzu alıyor. Yarın bunun Cihan'ın yapma şansı yok. Cihan şimdi dükkana mı bakacak, buraya mı bakacak? Beş, ilk beş ay, altı ay pul zamanında burası anacık babacık gün olur arkadaşlar.
Başkan şöyle bir şey diyeceğim. Şimdi iki yüz elliye indi ya, dernek dağılıyordu seriye oraya buraya. O iki yüz elliye inmesi. Bir toparlayalım dedik. Yani toparlansın, herkes buradan pulunu alsın. Ondan sonra o hesapları yapalım. Yine başkana yardımcı oluruz. Yani buna itiraz etmezler. Ama bir dağınıklık vardı o beş yüzden sonra. Çok kişi şeye gitti. Onu toparlamak acil. Hatta bana çok telefon etti. Dayı bunu böyle dedim. Ha dedim, doğrusu bu dedim. iki yüz elliye düşsün. Bütün derne-, bütün üyeler buradan bir defa üye olsun yani. Üye, pul almayanlar üye olmuyor yani. Üye olsun. O iki yüz elli mevzusu ondan oldu. Yani onu ileride yine şey yaparız. Yani durumuna göre bunu yani eşek değiliz ya yani.
Yani zaten ben
Enflasyon var, şey var. Onu hesaplar. Ama bunun sebebi bu yani.
zaten dayı ben de şimdi oraya geleceğim. Arkadaşlar bugün iki yüz elli T L ile bir kutu fişek alamıyorsunuz. Şuradan hepimiz kalkıyoruz. Bir dünya mazot yakıyoruz. Gidiyoruz, alkolümüzü de alıyoruz. Etimizi de alıyoruz. Çöreğimizi de al- alıyoruz. Yolda zaten o parayı yiyoruz arkadaşlar. Şuradan çıkmadan şurada simitçide o parayı yiyoruz zaten. iki yüz elli T L yapıldı. Bakın gelecek dönem bunu arkadaşlar değiştirirse, eğer eleman alırlarsa, eleman alırlarsa mı bakın? Eleman alırlarsa yani iki gün sonra yedi yüz otuz tane sabit, geçen sene yedi yüz otuzdu. Bu sene de yedi yüz otuz yedi mi oldu şu anda? yedi yüz otuz yedi. Arkadaşlar gün gittikçe üye, üye çoğalmıyor. Fiyatlardan dolayı artık düşüş yaşıyoruz. Biz bu düşüşü dört, dört senedir, beş senedir yaşıyoruz biz bu düşüşü.
Da yok.
Yarın iki gün sonra yeni yönetim iki yüz elli değil arkadaşlar yedi yüz elli daha yaparsa bu derneğin arkasında durun. Bu dernek sizler varsanız bu dernek var. Yani kimse kızıp gitmesin, çekip gitmesin bir yerlere. Şimdi bu sene biz yedi yüz otuz yedi tane pul satmışız arkadaşlar. iki yüz elli yedi bin dokuz yüz elli bin lira pul ve aidattan gelen paramız var. Bir tane sağa sola borcumuz yok. Sadece Manavgat Belediyesi'nin sadece şu reklam şeyi var. on beş bin lira mıydı?
on beş yedi yüz elli.
on beş bin yedi yüz elli lira. Ümit'e borcumuz yok. Ümit'in tazminatını ödedik. Geçen dönem, şimdi bazı arkadaşlar diyormuş ki tazminatını ödemek zorunda mıyız? Arkadaşlar burada çalışan sigortalı adam kim olursa olsun, Ümit olur, Veli olur, Hasan olur. Sigortalı çalışan adamın tazminatını ödemek zorunda. Kim olursa olsun ödemek zorunda. yüz yirmi bin lira Ümit'in beş yıllık tazminat parasını ödedik. Elimize yüz otuz yedi bin dokuz yüz elli lira para kaldı arkadaşlar. Bu dönem ee, bir, iki tane arkadaş çalıştırdık. Hani sizlerin işleri aksamasın diye yövmiyeli arkadaş çalıştırdık. otuz dört bin sekiz yüz elli T L o Y M C arkadaşlara para vermişiz biz. Şu anda dernek kasasında yüz üç bin yüz T L ile dernek kasanı, kasasını yeni yönetim arkadaşlara devrediyorum ben. Elimizdeki malzemelerin de zaptını dün e, akşam Cihan'la yine konuştuk. Benim zamanım yok. Zamanım olmadığı için de elimizdeki malzemelerimiz depoda. Dedim Cihan abim içerideki malzememizi say. Ee, burada gözünle gördüğün bütün malzemeyi, malzemeyi say. Ondan sonra depoya gidelim. Depodaki malzemelerimizi sayalım. İşte bu atış poligonlarla alakalı, e, trap makinelerle alakalı. Onları da say, zabıtını tutalım. O şekilde devredelim diye arkadaşlara dün söyledik. Şu anda herhalde mevcut başka bir aday da yok. Ben canı gönülden şunu söylüyorum. Derneğe olan bütün haklarımı ben helal ediyorum. Bütün haklarımı ben helal ediyorum. Varsa, varsa yok ama varsa sizler de hakkınızı helal edin. Ve bu süreçte tabii yönetmek çok zor. Bu süreçte ister istemez birbirimizin kalbini kırdıysam kim olursa olsun hepinizden ben özür dilerim. Hakkım sizlere helal olsun.
Evet Cihan, gel bakalım.
Cihan Pehlivan gel.
Başkanım, yeni yönetimi de şöyle bir arzu yoksa alsak tanımayalım.
Tamam çağırayım. Yönetim kurulu asil üyeleri Cihan Arık, Recep Şahin. Arkadaşlar teker teker gelin. Arkadaşlar görsün sizi.
Gel şeyler gelsin, tanısın herkes.
Recep.
Ha gel. Gel Recep buraya.
Ahmet Cengiz. Mehmet Ünal. Mehmet Acar. Mustafa Yener. Ersan Demirkan.
Burada burada.
Mehmet Öztürk.
Geldim başkanım buradan.
Bu esnada arkadaşlar e, derneğin bütün hanımlarını da sponsormuş Mehmet. Bayanlarınızı götürebilirsiniz. Yani eşlerinizi kuaföre götürebilirsiniz. Ahmet Ceylan. Ahmet Ceylan.
Resim çek bak abi.
Ahmet Ceylan.
Şeyin yanına gel.
Oradan Ahmet. Gel şuraya Ahmet. Ahmet şuraya gel. Nevzi Sarı.
Geliyor.
Ahmet Korkmaz. Küçük Ahmet nerede?
Ahmet Korkmaz.
Hasan Kulaç. Mehmet Aksoy. Mehmet nerede? Ulan ne işin var oğlum? Oğuzhan Özdemir.
Gel.
Alişan Yılmaz. İşi mi var? Alişan'ın işi var. Musa Uysal. Mehmet Kaya. Arkadaşlar yeni yönetimimiz öncelikle derneğe ve bizlere hayırlı olsun. Şunu net bir şekilde ifade ederim. Maddi manevi her türlü bu derneğin yine arkasındayım. Yapacak olduğu organizasyonlar zaten e, tamamıyla o iş bende. Belediyemiz tarafından. Ve maddi manevi bu derneğin her zaman arkasındayım. Her zaman da abilik yapmaya devam edeceğim arkadaşlar.
Dur yapar yapar.
Evet, biraz zor oldu ama biraz duygulandım. Tabii bu kadar.
<laughs>
Arkadaşlar bir oylama tavsiyesi geldi ama yönetimdeki arkadaşları oylamaya sunalım.
Oylamaya şunu gel.
Oylayan arkadaşlar, kabul edenler. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Arkadaşlar Manavgat Avcılar Derneği'nin yeni başkanı Cihan Arık.
Allah razı olsun. Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Ee, buraya bugün işinizden, gücünüzden, her şeyinizden e, vakit ayırıp geldiniz. Oyu olan var, olmayan var. Herkes seven sevmeyen geldi. Allah razı olsun. Ee, bu derneği Engin abi buraya kadar getirdi, yönetti. Daha geçmişte de başkanlarımız var, yöneten hepsinden Allah razı olsun. En iyi şekilde de ben de bu bayrağı daha yükseklere taşımak için başkan adayı oldum. İnşallah da bu işi canı gönülden yapacağım. Burayı ne elemansız ne de işsiz şeysiz bırakacağım. Gerekirse kendi işimden ödün vereceğim. Ama burayı asla öyle bir sorunla karşılaştırmayacağım. Burada netim. Yönetimim de burada net. Ee, biz her türlü bu davanın arkasındayız. Aidatlarımız her zaman için uygun şekilde olacak. Piyasaya göre ayarlayacağız. Eleman çalıştırmayacağız. Onu da o şekilde kurtarmış olacağız. Ee, her zaman ben bu dernekte olacağım yani. Öyle bir şey yok. Dik bir şekilde buradayım. Bir şey olursa bize ulaşın. Ulaşamadığınız takdirde yine Engin Başkanım zaten burada her zaman kahvede oluyor. Yani belediyede devamlı burada zaten bize yardımcı olur. Yine aynı şekilde Ümit amcama tekrardan ulaşabilirsiniz. Her zaman yardımcı oluruz yani. Allah razı olsun.
Birader harbiden de zor oluyormuş ya. Yani adam duygulanıyor, gerçekten duygulanıyor yani.
Başkan ağlama ya.
Bunca sene bu derneğe, bunca sene bu derneğe bu kadar hizmet.
Gene buradayız biz ya. iki bin on altı az değil yani.
Yani bu kadar yani e, şey, insan gerçekten duygulanıyor.
Hayırlı uğurlu olsun her iki tarafa da.
Sağ olun.
Şimdi bir de, bir de şöyle yapalım. Şimdi sorunlar da var. Yeni başkana sorunları da açalım. Şimdi arkadaşlardan da bir sorunları olanları
Tabii. Soru sormak isteyen varsa yeni başkana sorusunu sorabilir.
şeyler ben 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 bir şöyle ben şöyle bir bildiğim sorunları sorunları şey yapayım.
İstenilen bir şey varsa onu da iletebilir.
Çekiyor mu?
Bizim bizim Manavgat'ı biliyorsunuz en büyük sıkıntısı mera sıkıntısı.
Evet.
Dinleyin arkadaşlar.
Şimdi her herkes bunu diyecek yani. Şimdi mesela bıldırcın avlayacaksın. Bıldırcına giriyorsun elli tane birbirimizi vuracağız yani mesela. Akseki, Akseki yarısı kapalı yarısı açık.
Arkadaşlar dinleyin bak, güzel bir konuya değindi Hasan abi, bir dinleyelim.
Hasan abi tekrar bir daha baştan anlatır mısın? Şimdi avcıların şu andaki en büyük sorunu mera sorunu yani. O yarışmalar marışmalar ikinci planda yani. E, mera, mera konusunda da en sıkıntılı bizi zaten seralardan şeylerden. E, Akseki'nin her tarafı kapandı. E, şeye, yarısı kapalı yarısı açık oluyor. E, Manavgat'ı zaten biliyorsunuz. Bir tane şeye giriyorsun. E, zaten adam haklı olarak bir alet kurduğu zaman aletinin üstüne gidemiyorsun. Yani şey yapamıyorsun.
E gitsen de birbirini vuracaksın. Yani örnek örnek veriyorum. Ulan açıksa ilerme, kısalar, Hacı Muharrem niye açık değil?
Aynen.
Ya o, o şey bahane, o kaplumbağa bilmem sit alanı onlar bahane. Ulan tamamen ev oldu. Hacı Muharrem, kısalar şey açılsa biz rahatlayacağız bu sıra burada.
Ülke hayvanları da oraya geliyor zaten.
Hayır, Akseki de öyle. Mesela şey, domuz şey yüzünden, indi teke avı yüzünden domuz sokası alamıyor adam. E domuz avcısı nerede alacak? Ormanlar yandı. Yasak or oraya da saygımız var yani. Yanan yere saygımız var. Ama Akseki açılması lazım. Yani bunun gibi sorunlar varsa işte sorunlarınızı söyleyin.
Aldım da fotoğrafını. Video aldım başkanım.
Bana da bir atıyor.
Kalabalığa da çek. Sor. Başka Hasan abi ne yapalım?
Hasan dayı, oranı, Hasan dayı.
Soru sor, başka soru sormak isteyen var mı?
Olsun uğraşsınlar. Bir sürü vekil var içeride.
Soru sormak isteyen var mı arkadaşlar?
Soru ve görüşlerinizi alabiliriz arkadaşlar.
Dernekten bir isteği, arzusu olan var mı?
Şimdi arkadaşlar yeni, benden sonra şunu sabırsızla bekledim. Yeni gelen arkadaşa dedim, bana yaptıklarını dedim, ikamede yapacağım dedim. Sabahın beşinde, beş buçuğunda vatandaş aradı. Başkan he, yatakta uyuyorum. Ya ben teyip kurdum. E bıldırcın yok. Şimdi ben de dedim ki o zaman uyku sersemi. Dedim ya dedim git dedim şu marka bir cihaz bul. Mustafa Koca varmış dedim. Mustafa Koca'dan git al dedim ben de. Ondan sonra adam adam üşenmemiş gitmiş almış şeyi e, cihazı. Şans ya.
Olabilir.
Kurduğu günde olduğu gibi bıldırcın çökmüş. Adam sabah saat altıda arıyor. Başkanım Allah razı olsun senden diyor. Cihaz diyor aldım diyor. Senin dediğini tuttum diyor. Her taraf diyor kuşumuş diyor. Şimdi gecenin beş başında Cihan'ı da aramak benim hakkım artık.
Tabii. Aynen. Allah'ın emri.
Ya çay içelim hadi.
Hayırlı olsun kardeşim.
Gelin dayı katalım. Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi hayırlı hayırlı.
Hayırlı uğurlu olsun. Herhalde soru yok.
Başkanım sana da
Mario, kapatıyorum şimdi sigara içelim.
Başkanım sana da geçmiş olsun abi.